Gel bakalım mazlum.
Bu kadar.
Secret hoş geldin. Patronun geldi Nesin. Evet Secret. Daha salim geldi kardeşim benim. Hacı buradan duyarlar, gel şuraya gidelim gel. Lan bırak lan!
Dibindeki hacım bir gün Temel padişahın yanındaymış, tamam mı?
Köpek balığına benziyorum böyle.
İyi ne olsun.
Ya ben bu adamı var ya, anasını arvadını soyunu sokayım. Çocuğu ya.
Kardeşim çok mu kuruldun?
Ya çok kuruldum, siz nasıl dayanıyorsunuz bu orospu çocuklarına ya?
on beş yaşındayım, Suriyeliyim, çalışıyorum.
Oğlum bizim birbirimizden başka kimsemiz yok ki. Kendi hayatına bir baktı. Biz annemizden babamızdan çok birbirimizi gördük de.
Beni de kasmaya, kardeşlerimle geleceğim siz köpekleri asmaya, Asya'ya, Avrupa'ya, NASA'ya, ateş edelim istersen mafyaya.
Hoş ol.
Babanı şimdi özelinde seni de.
Özelimi de seni de kısmı, yani sondaki beni de kısmı. Her vurduğumda oh de, tamam mı? Ah falan de.
Ah,
Yoksa kaldırmam.
Ah, Oh.
Uy de uy.
Uy oy. Oy oy oy.
Ya aptal gerizekalı aptal. Oğlum bak, bir şey söylemiyorum. Artık bir şey söylemeye bıraktım. Bir şey söylemeye bıraktım. Ama sen kendinin gerizekalı olduğunu biliyorsan zaten daha konuşmaya gerek yok. Aptal çocuk. Aptal. Bu mu atıldı? Discord grubuna mı atıldı bu fotoğrafım? Herkes bundan esinlenildi mi?
Yani bir ay falan oldu.
Hamile olabilir misin?
Bilmem ki.
Olabilir hocam.
Aptal gerizekalı. Bak, şakanın dozunu kaçırmayın. Hasan ben... Neyse.
Hasan.
Yok çok ağır küfür edeceğim ama saçma salak yani bir dozu var bunun da ya.
Dozunu işte kaçırdı abi bunlar. Ben onu söyleyebilirim öncelikle. Ee, ama bir daha yapmayacaklarına söz verdiler. Ben konuştum kendileriyle. Zaten bu haftalarda bir daha da yapılmayacak bu tarz şakalar. Ee, son şaka olarak da buna gül, gülen gül son kez gülünsün buna. Ama bunun da bir dozu var arkadaşlar. Bu dozunu kaçıran arkadaşlar var aramızda. Ee, Hasan, sana ben ne demişti Ercan yayın öncesinde?
Ama bir sürü şaka yapmış çocuk bunun içinde.
Ama işte Hasan bunun bir dozu var ve bu dozunun kaçtığı bir noktaya doğru ilerliyor. Doğru mu Ercan? İyi konuş.
Ama şimdi Hasan yok hayır Hasan'a patlayacak bu. Onun farkında değil o.
İyi konuşuyor muyum ben?
Güzel konuşuyorsun ama son şakanı yapma.
Arkadaşlar, Şaka yapmıyorum.
Yapma
Bunun bir dozu var.
<laughs> Bilmiyorum buradan çünkü şakaya
Bunun da bir dozu var. Hasan.
Ya bugün
Tamam ben editörlerle konuşacağım.
Ha, yeter artık yani.
Editörlerle konuş.
Kafi
Tamam.
Dozu var yani bunun o dozuna göre yapsınlar.
Yok
abi anlık Ercan abi attım sana. Anlık Ercan abi attım sana.
Ha şaka geldi.
Sonra.
Mami'den şaka geldi.
Şaka geldi.
Mizahın da bir dozu vardır. Kaçır.
Ya bu şakanın dozunu.
Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafaları.
Ha bu işte.
Dozunu kaçırmışlar abi Ercan bu sefer. Ee, ben reditörler adına senden o dozu kaçtığı için özür diliyorum. Aslında Yağmur'dan özür dilenmesi lazım bu post için. Yağmur.
Evet.
Ya ben söylüyorum zaten rahatsız oldum ama yapılmaya devam ediyorum.
Artık daha bunlara yapılacak hiçbir şey yok. Bunlar artık biz söylüyoruz, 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 söylüyoruz. Hala da yapıyorlar. Bakalım bu yıl sonu inşallah reditörler turnuvasında bizimkiler zaten kazanamayacağı çok belli oldu artık. Ona yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dozaj. Dozajını
ya hadi mouse, hadi mouse'a devam et.
Ha mouse.
Mouse.
Mesela şu doz olmuş mu amına koyayım? Yani bir bak bakalım ayarında mı sence?
Sen, sen kaos istiyorsun.
Nasıl Ercan'ım?
Sen kaos istiyorsun.
Kaos istemiyorum. Chat'imi bilgilendiriyorum işte. Hani coşmasınlar diye. Dozajını ayarlattırıyorum onlara. Sen rahatsız olduysan bu işin de bir dozu olması lazım olduğunu düşünüyorum.
O zaman, o zaman tamam. <laughs> Ya son otuz saniyede yirmi üç kere falan kullandım.
Bir görseydik ya vuruşu.
Bak fazla doz.
Doz aşımı var burada.
Ya ne diyeyim ki artık bu dozu aşan gerizekalılara diyecek hiçbir lafım kalmadı benim. Özgür Gürdal beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Keşke bu beddua etmeseydin.
<laughs> Ya şu fotoğraf var ya.
<laughs> Çok mistik bir fotoğraf ya bu.
Bak ben hayatımda bu kadar mistik bir fotoğraf görmedim. Ben bu fotoğrafla P U B G Mobile'e girmiştim ya. Nasıl küfür yedim ama. Senin tipini sikeyim. Tipime neler neler dedim. Ne var ya dedim benim tipimde amına koyayım. Bir baktım fotoğrafa. Bizim de bir tane izleyicimizden aldık hesabı. Kimdi lan hesabı aldığımız? Slyberk.
Evet.
Ondan o, o piç de gitmiş amına koyayım. Ben her girdiğimde fotoğrafı değiştirmiş. Ben de bilmiyorum ya fotoğrafı. Ama sen kendi tipine bak, tipini sikeyimler, tipsizler, bilmem neler. Bir baktım amına koyayım, şoka girdim. <laughs> Bu fotoğraftan sonra. Çok büyük. Büyük, çok büyük selam olsun abi. Çok büyük selam olsun. Abi bu çocuk senden çok etkileniyor. Abi senin mouse kablosu. <laughs> Dostum Ender, ben sana söyleyeyim. Ender ee, mikro şaka hastalığına yakalanmış belli ki. E, maalesef benim etkim olmuş. Mikro şaka hastası olmuş artık o. Onu öyle kabul edeceksin. Bir süre tepki vermeyeceksin. O kendi dünyasında mikro şakalarla mesela. Orada gerçekten mouse'unu sormuş olabilir ama hem de mikro bir şaka da bırakayımcılık yapmış. Ona artık yapacak bir şey yok. Onu kendi halinde bırakacaksın ya. Vallahi. Değil mi Ender'im? Burada mısın? <laughs> Burada, burada tabii amına koyayım. Nerede olacak başka? Hemen ders çalışır, bir şey yapar. Olur mu ya? Burada bir makara kaçar amına koyayım. Evet evet diyor. Aynen aynen. Gel gel burada izle Moz. Moz. Kral çok seviyorum sizin ekibi. Gör mesajı artık random atmaktan bıktım. T R kırk üç on altı. Çok teşekkür ediyorum. Lord Zul beş kişi abonelik göndermiş sağ olsun.
Simitçi edit başlıyor.
Tam ekran.
Do you know how a balloon sounds in an anechoic chamber?
Hamza tip olarak babasına benziyor, huy olarak bana benziyor. Böyle bir karar vardık değil mi?
Öyle. Ne ya? Başka şey düşünüyorum.
Yine daldın ya.
<laughs> Kardeşim bir dozaj. Arıyorum.
Bunu bir ceza yaptıralım birine.
Seni Allah kahretmesin seni artık ya. Bak harbiden ya. Ap.
Bir de arkamdan geç geçirtmiş.
Daha tepki vermeyin, tepki vermeyin. Bir daha görürsek tepki vermeyin.
Tamam.
Masaj hizmetleri.
Kama Sutra. Ya Mete abi başla şu gayla artık ya.
Kız kapatsana pantolon düğmesini.
Yok, pardon, ben
Evet, doz, do, dozaj aşımı.
Aptal gerizekalı bak şimdi.
Dozaj aşımı.
Harbiden hakaret edeceğim.
Evet.
Dozaj aşımı olmuş burada. Ee, bunu yapan dostuma sesleniyorum. Dostum, şakan güzel. Buraya kadar iyiydi. Burada doz aşımı, overdose olmuş bu şaka. Ercan biraz daha yaparsan hakaret edecek sana. Et Ercan.
Allah'ından bulsun.
Onu beddua ettin lan amına koyayım.
Al işte.
Canımı yaktı.
Bir şey demedim abi. İyi bir şey de bulabilir. Niye kötü düşünüyorsun?
Lan spoiler mı veriyorsun lan yoksa? Şaka. Son şaka. Ben son şakam. Bireysel. Yağmur sessizliğini koruyor arkadaşlar.
Karım arıyor. Es- eski karım arıyor.
<laughs>
Ruh hastası küçük sikli özgüvensiz piç kurusu.
Kardeşim sen bu storyleri ne yapıyorsun? Sikinle mi çekiyorsun? Nedenle çekiyorsun ya? Nerede oğlum telefon ya?
Sihirbaz asla sırrını söylemez abi.
Bu ne ya böyle? Mavi giymiş, sen kendini sempatik mi zannediyorsun? Tipini siktiğimin sıfatını kılını siktiğimin ya. Senin kıllılı kıllı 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 seni siktiğim. Ya sen kimsin mavi giyiyorsun oğlum sen? Bir de şap kapşonu takmış amına tövbe yarabbim. Şirin baba siksin seni ya. Kafana bıyıklarına soktuğuna bakar mısın? Sen kendine neye nasıl layık görebildin bu rengi giymeyi?
Hey Amerika gel.
Türkiye altında uyuyordu. Türkiye bir adam gördü. Türkiye bir insan gördü. Konya'mız uyuyordu. On kilo yorganın altındaydı. Konya şerefli Konya oldu. Türkiye.
Bulus'tan müthiş bir oyun. Üç kişiyi havada sınırlandırıyor Mod'la beraber iki flash'la birlikte takım savaşının fişini adeta çekiyor ve kazanmak istiyoruz diyor. Ee, şimdi e, benim sormak istediğim sadece şu sayı.
Bir. Dünden beri hem İngilizce hem Rusça bakıyorum. Rusça da lazım olur diye.
Su kabiliyet lanet olsun.
Abi tasarım lazım mı?
Yatağım neredeydi? Baby, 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 baby. Dedi seslenmedi. Baby, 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 baby.
Yağmur kanunsuzluk yapacak. Sonra bu yakalayacak. Yağmur bu yakalayacak. Nasıl Yağmur? Proje.
Ama ben kötü Spider-Man miyim?
İyi Spider-Man misin?
Tamam. Yağmur polisi ben oynayabilir miyim? Şey olsun. Nesrin de şey olabilir mi?
Polis arabasını oynayabilir misin?
Kenara çek.
Göz gözü görmüyor.
Arkaya sesler vermiş de Nesrin sesleri.
Kenara çek.
<laughs> O günkü mutluluğu size anlatamam. O taretine, Mete'nin taretine öldürdüğü, taretiyle adam öldürdüğü anki mutluluğunu size anlatamam. Yani şu ses tonundan onu anlamaya anlamaya çalışabilirsiniz ama nasıl bir karnaval festival havası vardı yani yayında, öyle söyleyeyim sana. Discord'da.
Yarrağımın başı, s**tim belanı senin. Zaten sinirliyim, çatacak yer arıyorum, sana çatarım bak Karaman.
Ya Karaman sus ya mal! Karaman senin gerizekalı piç kurusu. Seni <laughs> Allah belanı versin.
Doktor değil dedim.
Senin Amına koyayım senin gerizekalı piç.
Dedim baba Dedim.
sok. Gel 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 tipe bir bak. Tipe bir bak.
Bak ben orada ne yaptığımı anlamıyorum. Suratıma terlik geldi bir anda.
Ya sus amına koyayım sus ya. Sus siktir et, hatırlatma amına koyayım. Ama şu tipe bir bak. Bak.
Terlik
dedim.
Sala.
Ben ne tatlı şeyim öyle.
Allah belanı versin. Sen, sen doktor musun ya sen? Amına soktum gerizekalısı.
Doktor musun değil
Tepki vermeyin.
Arkadaşlar C S L'ye gülüyorum ben.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Oğlum bulaşığı kadınlar yıkar. Kadınlar mutfak mutfak robotu değil mi ya?
Hanginiz ya? Şuna kola katın ya. Kola nerede?
Ünal babaya kola yok.
Ya kola nerede? Erkan dedin sana abi.
Abi su var.
Ya dalga geçme. Ya şuradan bir kola katın ya.
Ayran var ayran.
Anam Erkan bak beni delilendirme bak. Dalga geçme vallahi bak. Benim kafam bu zaten.
Merhabalar, ben diş hekim Nesrin Öztürk. Allah'ım ya. Of ya, çarkı
Aa bu döner yayına mı?
Evet. Nesin çok zayıflamışsın ama harbiden.
Harbiden Nesrin ha.
Right yemişim oğlum. Yağmur sen de oradaydın.
Ama yine zayıflamışsın. Sağ ol. Görmedim.
Level C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsın. Son bir kez daha dumana atıldım. C beş mod her duvar atıldım. Her zaman ayıp sanki bir asker. Sımsıcak duman odamda var.
Dünya rekoru kırdın diyor bana, gerçek mi bu?
Gerçek abi, gerçekten.
Dünyanın haberi var mı? Belli ya, yatmaya gelmiş aynen. Parasına bakıyor amına kodumun.
Bekle beni, birincilik geliyorum.
Bu ne ya?
iki milyon iki milyonuncu olduktan sonra seneki sınav motivasyonum. Hop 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 hop, Hop, hop.
Arkada bekleyecek biri.
Kim lan bunu yapan?
Biraz daha gir, biraz daha götüm kaçmıyor. Beni öldürdün, devam devam kurban olayım sana. Biraz daha gir, biraz daha götüm kaçmıyor. Beni öldürdün, devam devam.
Ne bu ya?
Biraz daha gir, biraz daha götüm kaçmıyor. Beni öldürdün, devam devam kurban olayım.
Lan der!
Takla ya.
Mikrofon
Taklaya geldik.
Ulan bu daha zevkli.
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince.
Bu ne ya?
Taklacı taklaya getir.
Ah be, biz bunu zamanında Ümidi'den izlerdik.
Şimdi o bizden izliyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Boş bardak bir gün taşar. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Kral sen yapsana, yetmiş seksen saat edit yapsana, gülene kadar izledim videosu çekeyim ben de amına koyayım. Senelik.
Geçtin o yolları kim geri getirecek? Kaybolan yılları söyle. Ne varsa kalbinde yak gitsin
anıları.
Bir değil bin kere geçtin o yolları,
kim geri getirecek? Kaybolan yılları
söyle.
Ya gitsin anıları. Sana work and travel'a. Travel'a. Travel'a böyle bir şey değil, gerizekalı. Of. Of.
Bu Birisi gelmez ya.
Of. Of. Dünyada Travel'a vuruş bilmiyordu bu adam vururken. Onu ayıktırayım yani.
İçinden ağlar.
Ashley, look at me. Ashley Bale. Ashley, hayırdır lese, hayırdır öyle. Ashley bakar mısın? Ashley, hırreme boku. Ashley. Siktiğimin gavuru. Ne bakmıyorsun?
Kafam karıştı ben galiba.
Seni görmek dahi istemiyorum. Türkiye'ye gelme. Bak buradan seni açıkça tehdit ediyorum. Türkiye'ye gelme. Seni
Coco Jumbo.
Coco Jumbo. Bardak eksik. Nasıl eksik ya? Benim fazla bardağımı bu almış.
Vampirler uyanıp asacağı kişiyi sayıyla gösterebilirler.
Nasıl parmak? Ya bu nasıl parmak oğlum ya? Ya.
Sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bir şeye karar verirsin. Bir başlangıca, yeni bir başlangıca. Oturduğun yeri değiştirirsin. Mesleğini değiştirirsin. Sevdiğin kadını değiştirirsin. <laughs> Olur. Ama yani cesaretle yapman lazım bunu. Ve sonunda da sonuçlarına katlanman lazım.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerinden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı.
Cihan'la Dost beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Koş anne. Babam ne yazdırdı?
Bir şeye karar verirsin. Bir başlangıca, yeni bir başlangıca.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan...
Wow, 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 hey, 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 hey.
Oğlum beynim eridi, bu ne ya?
Buna koyun bir tane kare bırakmamış.
Çaylı kızı sikmek isterdim. Denize beline kadar girem.
Her türlü şakayı denemiş.
Çaylı kızı sikmek isterdim.
<laughs>
Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum, sikiyorum, oh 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 oh, Batuhan'ı a a a a, Batuhan'ı a a, Batuhan.
Neyse.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Acının yar...
Oğlum artık güldürmek değil, sen küfür yemek için edit yapıyormuş gibi olmuşsunuz ya. Kimse güldürmek istemiyor. Sen küfür yiyip kenara çekilmek istiyor, anladın mı? Öyle bir noktaya gitmiş yani Reddit. Yes be yes, sövdü. Sövdü be. Kalp gözünü bugün yapmayalım ya. Kalp gözünü sonra yapalım ya. Oyuna geçelim abi. Hatırlatsaydınız ne bileyim, dalmışız Reddit'te. Yani yanlış anlama, bu hafta çok kötüydü Reddit ya. Geçen hafta ne kadar iyiyse bu hafta o kadar kötüydü amına koyayım lan. Ya bu siz niye bunun arasını bulamıyorsunuz ya? Her hafta aynı ritimde gidemiyor mesela. Yani bir tık altı daha komik olur, az komik olur, onu anlarım. Ulan bu haftakiyle geçen haftaki aynı Reddit mi amına koyayım dedirtiyor yani şu an. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.